Merhaba, Bir Nevi Defter Podcast kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. Riyâzü's Salihîn notlarımdan devam ediyorum ve geçtiğim bölüm, yani en son tövbe bahsini bitirmiştim ve şu anda da sabır bahsine geçtim. Sabır bahsine geçmiş olmaktan dolayı mutluyum, biraz tedirginim, biraz endişeliyim. Çünkü sabır benim hayatımdaki en kompleks, çözülmesi en meşakkatli bahislerden bir bahis. Çünkü tabiat olarak sabırsız bir yapım var, aceleci bir yapım var ve bundan sebep de bir şeye karşı gereken sabrı göstermek konusunda her zaman en iyi performansı göstermedim. Ee, bu biraz daha iyimser bir çıkarım, hatta en iyi performans değil, yani kötüye yakın bir performans da diyebiliriz buna. Ki öz eleştiriyi bir tarafa bırakırsak bence şu an mevcut çağında en büyük problemlerinden bir tanesi sabır. Çünkü bir şeye oturup e, hak ettiği vakti vermek konusunda zaten problemli bir nesiliz. Çünkü dikkat dağınıklığı yaşıyoruz her birimiz. Klinik bir tespit olmasa bile her birimiz için dikkat dağınıklığı problemi. E, genel olarak zaten fazlaca maruz kaldığımız ekran ve bunun getirisi olarak e, dopamini çok hızlı bir şekilde bir yerden temin etme ihtiyacımız ya da güdümüz, güdümüz diyorum, e, refleksimiz ya da e, çok hızlı para kazanmak, çok hızlı mutlu olmak ve çok hızlı sonuç almak üzerinde biraz problemli bir nesiliz dediğim gibi. Ben de bu neslin bir parçası olarak ve tabiaten de bu konuda biraz zorluk çeken bir insan olarak sabır benim e, çalışmam gereken, terbiye etmem gereken e, işte özelliklerden, yetilerden bir tanesi. O yüzden dediğim gibi bu bahis için her ne kadar biraz endişeli olsam da oldukça mutluyum. Çünkü insan bir noktada ilacını temin edebilecekmiş gibi ya da bildiği şeyleri yeniden hatırlayıp teskin olacakmış gibi hissediyor. Ben de öyle hissediyorum şu an. Ali İmran suresiyle başlıyor bu bahis. Ey iman edenler, sabredin, sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. E, felah ve kurtuluşun temel şartlarını açıklayan ayet-i kerime ilk olarak sabırlı olmayı ve sabır yarışında düşmanları geçecek bir dayanıklılık göstermeyi istemektedir. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bu kadar, yani bölümün başında da biraz bahsettiğim gibi, bu kadar sabırsız bir nesil için e, imtihan konusunda bu kadar zorlanan, sabır imtihanı konusunda bu kadar zorlanan bir nesil için gelecekte bu neslin başında olacak insanlar muhakkak ki sabır konusunda daha yetenekli olan insanlar olacaktır. Çünkü şu anda da hani şey söyleniyor ya, e, şu an ekranla büyüyen çocukları ileride yönetecek insanlar ekransız büyüyen çocuklar. Çünkü odak süreleri daha fazla, bir şeylere tahammül kapasiteleri daha gelişmiş.
Bu sadece çok gördüğümüz fizik, fiziksel aktiviteler için bir yere bakma, bir şeyi dinleme, bir şey konusunda uzun odaklı bir şekilde çalışabilmek için de değil gerçekten. Bir zorluk karşısında sabır gösterebilmek, bir çalışma karşısında sebat gösterebilmek, bunlar gerçekten bir liderin vasıfları. Aslında bir liderin vasıflarından ziyade bir liderde olması gereken e, temel vasıflardan bir tanesi ve bu vasıflardan bu kadar mahrum olan, noksan olan bir topluluğu göz önüne alınca muhakkak ki bu insanların başında duracak insanlar, bu yeti konusunda kendilerini oldukça geliştirmiş olan insanlar olacaktır. Ve İslam'ın, Kur'an'ın, hadislerin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamının bu konu üzerinde bilhassa bu kadar ısrarla duruyor olması aslında gerçekten toplum özelinde de, işte sosyoloji özelinde de insanları yönetim, insanların öğrenimi, zorluklarla mücadele, çalışkan bir toplum, zorluklara karşı dirençli bir toplum gibi pek çok sonuçlarla beraber aslında bunun apaçık bir delil olduğunu bile söyleyebiliriz. Yani bence yeterli bir delil, çünkü insan ve toplum yapısını bu kadar iyi tanıyıp bununla ilgili bu kadar kuvvetli telkinler verebilecek olan şey muhakkak hak bir söylemdir, kuvvetli bir söylemdir. O yüzden benim bu konu benim özellikle hoşuma gidiyor. Ama şu da var tabii ki, insan bunu üzerine düşündüğü sürece akledebiliyor. Yani sabır dendiğinde çok sığ bir noktadan işte bir şeye zorluğa sabretmek, imtihana sabretmek, bunlar çok yüzeysel anlaşılan şeyler. Ama sabır dediğimiz tahammül eşiği, odak, mukavemet, sebat, bunların hepsi aslında ve daha pek çok kavramla beraber sabır kümesinin içerisine girdiği için ıskalamamamız gereken bir mevzu, bir bahis olduğunu düşünüyorum. Neyse, devam edeyim. Bakara suresinden bir ayette ey iman edenler, başınıza gelecek her şey sabretmekle ve namaz kılmakla Allah'tan yardım isteyin. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerime olması gerekiyor. Az önceki sabırla alakalı söylediğim şeylere yine buna nispet edebiliriz. Sabreden, tahammül eden, e, dikkatini verebilen, uzun süre bir şey üzerinde durabilen ya da bir şey konusunda duygusal olarak o stabiliteyi sağlayabilen insanın Allah yardımcısı oluyor diye Rabbimin mağfiretine sığınarak bir çıkarım yapmış oluyorum kendim için. Bir sonraki kısımda bir hadisten devam ediyorum. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah duası mizanı, Subhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yer ile gök arasını sevap ile doldurur. Namaz nurdur, sadaka burhandır, sabır ziyadır. Kur'an senin ya lehine ya da aleyhine delildir.
Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar, kimi onu azat eder, kimi de helak eder. Mevzu bahis sabır olduğu için burada çok fazla rotamı şaşırtmak istemiyorum. O yüzden sabır kavramı üzerinde duracağım biraz daha. Hadiste Peygamber Efendimiz sabrı ziya olarak takdim etmektedir. Ziya, ışığı ve ısısı kendisinden olan cisimler için, nur ise ışığını bir başkasından alıp yansıtan cisimler için kullanılır. Yunus suresi beşinci ayet olması gerekiyor. Güneşi ziyalı, ayı nurlu kılan Allah'tır. Bu ayette bu iki kavramın e, anlamı konusunda bir delil aslında. Bence bu tanım, bu şerh, bu hadis için gerçekten çok kritik. Çünkü e, sabır, sabrı bir ziyaya benzetiyorsa eğer, bununla beraber yapabileceğimiz her şey de onun yansıması. Yani namaza nur deniyor. Sabrın ziya, namazın nur olduğu söyleniyor. Hatta burada şöyle bir tabir var. Sabrın ziya, namazın nur diye tanıtılması insan hayatındaki her şeyi kuşattığını gösterir sabrın. Ee, burada da şunu görüyoruz. Namaz nur olarak, sabır ziya olarak eğer tanımlanıyorsa o halde her şeyin kökeninden bahsediyoruz. Yani burada defaatle konuştuk podcast boyunca. Yine bir önceki sayfaya döneceğim. Mümin bir yandan sabır sayesinde yasakların yalancı cazibesinin arkasındaki asıl sıkıntı unsurlarını görüp onlardan sakınırken bir yandan emirlerin yerine getirilmesinden dolayı ortaya çıkan güçlüklerin gerisindeki huzuru sezip güçlükleri sabırla göğüsleyerek sonuçtaki mutluluğa kavuşma imkanı bulur. Mümine bu irade gücü verecek olan ondaki sabır, dayanma, göğüs germe melekesi olacaktır. Kısaca mümin enerji kaynağı kendi içinde olan bir varlıktır. Yani enerji kaynağı olarak bir ziya ve bir sabır dolayısıyla görülüyor. Burada e, yasaklara, haramlara karşı e, durabilmek, irade ortaya koyabilmek ya da hayırları sebatla sürdürebilmek, bir şeyden sakınabilmek, bir güçlükle karşılaşıldığında, bir sıkıntıyla karşılaşıldığında, bir imtihanla karşılaşıldığında, bir insanı uzun süre dinlemek konusu bile gerçekten bazen eğer ki vakit israfı değilse, özellikle şu vakitte bir insanı oturup uzun süre dinlemek pek çok insan için artık çok fazla mümkün olan bir şey değil. Yani herkes istiyor ki ben kendi bildiğimi söyleyeyim. Karşımdaki insanı dinlemek artık bizim için çok önemli olan bir şey değil. Çünkü bizim kendi söyleyeceklerimiz var ve bunu bir an önce söylemeliyiz. Bu acelecilik bize bunu getiriyor. İşte söz kesmeler ya da karşındaki insanı dinlememek, ne söylediğini anlamamak, dikkat dağınıklığı, o muhabbetin içinde olmamak. Bunların aslında hepsi sabrın, tahammülün bir yansıması. Ve bunu hayatın içinden çıkarttığımızda oluşabilen aksaklıkları somut bir şekilde görmeye başlıyoruz. Ya da yine sabrın bir getirisi olarak irade. İradeyi işin içinden çıkarttığımızda e, geri durmak kabiliyetimizi neredeyse yitiriyoruz. Bir şeye hayır diyebilmek, sınır çizebilmek, ondan kendimizi beri tutabilmek ya da bir kitabı uzun süre okuyabilmek. Yani bence bu mesele buraya kadar varıyor. Çünkü bunun öncesinde daha kritik konular var. Her vakit namazı kılabilmek, tesettürü sabırla sürdürebilmek, Bu konularda sebat gösterebilmek, oruç konusunda sebat gösterebilmek, bir hayırlı bir alışkanlığı ya da farz bir vecibeyi hayatımıza entegre edip onu daimen sürdürebilecek bir hale getirmemiz de hayatımızdaki iradeden ve dolayısıyla sabırdan geçiyor. O yüzden sabır meselesini ben en azından kendim için çok hafife aldığımı ya da gereken ehemmiyeti göstermediğimi an be an fark ediyorum şu an. Çünkü gerçekten her şeyin temelini oluşturuyor. İrade, sebat, sabır, mukavemet, direnç, bunların hepsinin temelinde bulunuyor ve bu şey çok hoşuma gitti. Sabır ziyadır. Gerçekten sabır ziyadır ve bu enerji kaynağında bir sekte olduğu müddetçe o halde hayattaki e, süre gelen akışta da çok ciddi sekteler ortaya çıkacaktır. Ve esasen buna bir delildir yani hadiste söylediği gibi Kur'an senin ya lehine ya da aleyhine delildir. Bence gerçekten insanı durup bir sarsacak bir cümle bu. Gerçekten ya lehine ya aleyhine. Çünkü az önce söylediğimiz şeyler sabrın e, konumu, insan tabiatındaki konumu. Bunu düşünürsen lehine de aleyhine de delil olabilen pek çok örnek bulabiliriz insan üzerinde. Ve nefsini pazara çıkartmak meselesi. Bunun içinde şöyle bir şerh düşünmüş. Her yeni gün herkes için yeni bir pazardır. Bu pazarda bir bakıma insanın dünya ve ahireti alınıp satılmaktadır. Kimileri meşru sınırlar içinde kalmaya çalışır. Kendileri için karlı bir gün geçirmiş olurlar. Kimileri de sınırlara dikkat etmez. Ne pahasına olursa olsun arzularına ulaşmak isterler. Böylece kendileri için hiç de iç açıcı olmayan bir gelecek hazırlamış olurlar. Bu sebeple disiplinli bir Müslüman olmaya her gün yeniden niyet ve gayret edilmelidir. Tevbe suresi on bir, yüz on birinci ayet, nefislerini Allah'ın satın aldığı müminlerden olmaya bakılmalıdır. Hayatımda disipline oturtmaya çalışıyorum. Oturtmaya çalışıyoruz. Yani Rabbim bizi hayırla muvaffak kılsın bu konuda. E, disiplinin olmadığı bir durumda gerçekten bir müminin tepe taklak gittiğini görüyoruz. Çünkü disiplinin olmaması aslında sabrın olmaması anlamına gelir. Bir yandan sözlerim yanlış anlaşılsın istemem. Hiç kimseyi yargılayabilecek bir konumda olmadığım için ben bu sözleri gerçekten önce çuvaldızı kendime batırarak anlıyorum. Kendime söylüyorum önce. Disiplinin olmayışının bir sabır zafiyeti olduğunu da unutmamam gerek, unutmamamız gerek. Hadisten öğrendiklerimiz kısmında bir, bir maddenin altını çizdim. Sabır katlanmak değil, göğüs germektir. Bazen gerçekten katlanmak ve sabır arasındaki farkı kaçırıyoruz. Çünkü bazı zorluklara mecburen katlanmamız gerekiyordur. Başka çaremiz yoktur. Yani biz kendimizi dövsek de, oraya buraya vursak, hırpalasak da o zaten bizim başımızdadır ve biz ona mecburuzdur. Böyle de bir süreç geçirilebilir. Buna göğüs gererek de bir süreç geçirilebilir. Yani birisi mecburiyet ve zaruretten katlanmak, birisi de göğüs germektir. Ve bazı imtihanlar vardır ki bana bu bunu bir kitapta duymuştum. Birisi okumuştu, hatırlıyorum.
Bazı imtihanlar çözülmek için değil, e, sabretmek ve göğüs germek içindir. Çünkü her şey e, bir yerinden muhakkak çözülüvermeyecektir. Yani imtihanlar gelecek ve geçecek. Bazısı çözülecek, bazısı sadece bir imtihan olarak gelecek ve çözülmeden sürecek ya da bir yerde kalkacaktır. Ama bazen her şeyin muhakkak bir çözüme ulaşacağı konusunda bir yanılgı içerisinde olabiliyoruz ki ben sık sık düşüyorum bu yanılgıya. Ee, o yüzden bunu hatırlamak gerek. Yani bazı imtihanlar gerçekten çözülmek için değildir ve bu süreç içerisinde esas olan şey o imtihanın çözülmesi değil, o imtihan süresince bizim e, içinde bulunduğumuz haldir ve sabır katlanmak değil, göğüs germektir diyerek e, bir sonraki hadise geçmek istiyorum. yirmi sekizinci hadis-i şerif. Müminin durumu hayret vericidir. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder. Bu da onun için hayır olur. Uzun süredir kendimde oturtmaya çalıştığım bir haslet olarak e, güzel, sevinçli bir haber aldığımda bunun o coşkun sevincini yaşamadan önce dilime oturtmaya çalıştığım bir kelime var. Elhamdülillah'tır bu da. Önce esas sevinci dönüp Allah'a karşı yaşamaya çalışıyorum. Yani kendimi bunun için zorluyorum. Şu an dünyaya dalma, o sevincini, o e, mutluluğunu dünyaya ilk etapta en azından dünyaya saçıp israf etme. Bunu Allah'a döndür ve bir şükürle buradan da bir kazanç elde et. Bu Allah'ın daha çok hoşuna gidecektir. Bunu oturtmaya çalışıyorum kendimde ve bu, bu böyle bir durumda e, gönlümü daha rahat hissediyorum ve aslında o şeyi dizginlemektense, yani o coşkuyu, o sevinci, mutluluğu dizginlemektense aynı coşkuyu terbiye edilmiş bir şekilde yaşadığımı hissediyorum böyle bir çerçevede. Bir de biraz bu hadisin ravisi olan Süheyb-i Rumi'den bahsetmek istiyorum. Bir gün Hazreti Ömer kendisine oğlun olmadığı halde Ebu Yahya künyesini alıyor, Araplardan olduğunu söylüyor ve pek çok yemek ikramında bulunuyorsun, israfçı sayılmaz mısın diye takıldı. O da şu cevabı verdi. Bana Ebu Yahya künyesini veren Resul-i Ekrem'dir. Ben Musul ahalisinden Nemir İbni Kasıt hanedanındanım. Ancak küçük yaşta esir düşüp ailemi ve kavmimi kaybettim. Resul-i Ekrem en iyileriniz yemek yediren ve selam verendir buyurduğu için fazlaca yemek ikramında bulunuyorum. Meseleden çok sapmak istemiyorum ama Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam en iyileriniz yemek yediren ve selam verendir kısmı üstünde biraz bence müşahede gerek. Çünkü tam olarak temel yaralar, temel kavramlar yemek ve iletişim. Bu aslında toplumun temel ihtiyaçları ve toplumun temelinden inşa olunduğunda eksik olmaması gereken şeyler. İletişim ve insanın gıda, besin ihtiyacı. Bunlarda eğer bir aksaklık olursa Bir kültür, bir medeniyet ne kadar inşa olunmaya çalışırsa çalışılsın, ne kadar felsefi, ne kadar varlık üzerine, ne kadar e, sosyolojik olarak birikim yapılmış olursa olsun, yani ya da yapılmaya çalışılırsa çalışılsın, sanat, felsefe, e, spor, bunların hepsi insanların iyi bir iletişim kurabildiği ve karınlarını güzelce doyurabildiği bir düzlemde e, para eder ya da dikkate alınır. Eğer toplum açsa ve eğer toplum iletişim olarak noksansa o halde bunların ne yazık ki hiçbirisi para etmez ve böyle bir kültür inşa edilmeye çalışılsa bile bu bir noktada yıkılır. Çünkü temelde çok ciddi bir zafiyet ve problem var. O yüzden gerçekten ben e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir kez daha hayranlık duyarak bu kadar yalın ve temel bir şeyi en iyileriniz yemek yediren ve selam verendir. Ya bu e, çok kompleks e, insan ihtiyaçlarının aslında öz birkaç kelimeyle e, ifade edilmiş olması. Süheyb-i Rumi radıyallahu anhuma da e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisine nail olabilmek için bütün ömrü boyunca bolca yemek ikramında bulunmuş. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Bu hadisin açıklamalar kısmında bir yer çok hoşuma gidiyor. Çünkü yine itidalden, mutedil olmaktan bahsediyor. E, paragrafın tamamını okumayacağım. Bahtiyarlığa ve başarıya ulaştıran özellik tek kelime ile imandır. Çünkü iman duygu ve davranışlarda orta hallilik, itidal ve hayırda devamlılık, istikrar kaynağıdır. İnsanlar hatayı itidallerini kaybettikleri anlarda işlerler. Hayat sevinç, üzüntü şeridi halinde devam edip gider. Sevinç vesileleriyle karşılaşınca şımarmak, üzüntü sebepleriyle yüz yüze gelince ölçüsüz şekilde üzülmek, müminin iradesini aşırılıktan uzak orta halli yaşayışını etkileyip onu büyük yanlışlara sürükleyebilir. İşte bu tehlikeli ortamdan mümin nimete kavuşunca şükretmek, sıkıntıya düşünce sabır göstermekle kurtulur. Ama ben şundan da bahsetmek isterim. Bir önceki hadisle bağlam olarak itidal ve istikrar aslında bu da tam olarak sabrın, e, sabır kaynaklı iki haslet. Sabır olmazsa istikrar gösterilemez. Ee, yine sabır olmazsa itidal olmaz. Aşırıya kaçılabilir ya da hafif kalınabilir. Velhasıl burada e, iman ve sabır bağlamını kurmak bence oldukça kolay olacaktır zaten. Şunu söyleyebiliriz. E, iman varsa e, sabır var olmalıdır. Yani <laughs> vardır e, diyemem çünkü burada e, maalesef mevcut durumu baz aldığımızda o halde her zaman bu olgunluğu gösteremiyoruz ve zaten tabiatımızda hani hataya meyyaliz, o yüzden makbul olan şeyi zikretmek, hükmü zikretmek makul ya da olabilecek olan e, şeyi yok saymak anlamına gelmemeli. Yani evet, bu böyle olmalı.
E, bu böyle kolaylaşır, bu böyle güzelleşir. O yüzden bu yolda gayret edelim. Ama bu olmazsa iman olmaz diye bir şey, Allah muhafaza böyle bir şey söylemek zaten ne haddimize diyerek e, bu bölümü burada noktalayacağım inşallah. Bir sonraki bölümde muhtemelen sabırdan devam edeceğim. Çünkü hala çok ihtiyacım var, hala çok ihtiyacımız var ve bence bazı şeyleri bilsek de tekrar tekrar hatırlamakta fayda var. Çünkü her bildiğimizi güncel olarak birebir uygulayabiliyor ve her an hatırlayabiliyor değiliz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.